Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Selam millet, ben xCron Bey. Bugün gençler Gömüz craftrise skywars oynuyoruz. Bugün yanımda Cweezums var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar sizlerin texture pack ile oynayacağız. Sizler daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hemen hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımızdan devam ediyoruz. İlk öncelikle Ertem Style'la bir K pekindeyiz ama çocuk bir K değil. Neyse, zaten yanımda Cweezums var. Onu da kanalın açıklamasında bulabilirsiniz. O da YouTube'a tekrar dön.
Kanka şunu alalım diye.
Evet arkadaşlar, ikinci partımızdan devam ediyoruz. İlk başta adam bizi manyak şekilde öldürdü. Hop, çaldım. Nasıl çaldım ama? O, tam oynayamadığımız için tekrar girdik. Bakalım eğer güzel bir part olur size beğenirsiniz. Ben beğendim açıkçası ya, diamondları falan böyle. Güzel aslında. Sen ne, ne dersin?
Kılıçları beğenmedim.
Aynen, kılıçlar biraz kısa olmuş değil mi? Kısa kısa kılıç isteyenler bunu indirebilirler.
Baya küçük bu arada.
Bu arada arkadaşlar Cweezums'un kanalına bana eğer bu atıldıysa bana bir tane kışkırtma yaptı. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Şöyle hemen kırayım. Oo, ben bayağı güzel eşyalarım var. Allah! Lan lan!
Oğlum ne oluyor?
Kılıcım yok, kılıcım yok. Ö lan! Allah cezanızı versin.
Aşağı attılar beni.
Kanka. Bu kim?
Kanka kanka kaç.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Lan ölüyor.
Öldü öldü öldü.
<laughs> Kaç.
Kanka kanka kanka. Kanka kanka.
Helal.
Dursana.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Tamam, sakin, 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 sakin. Sakın koyma blok, sakın koyma, sakın koyma, sakın koyma.
Bas bas.
Tamam. Şuradan al suyunu. Suyunu al, suyunu. Allah belanı.
Aldım aldım aldım.
<laughs>
Hello, motherfucker.
Allah! Geldim. <laughs> Suyu kapattırma, suyu kapat.
Kanka suyu koyacak yer kalmadı.
Suyu kapattırma, suyu kapattırma.
Aa var var var. Suyu koyacak yer var. Koydum.
Öleceğim ben galiba.
Lan.
<laughs> Lan düşme, düşme, düşme. Sakin, sakin, sakin.
Kanka su gitmiyor değil mi?
Yok gitmiyor. Bakayım. Yok gitmiyor hala. Oo güzel güzel.
Adamlar suyu kapatmadığı sürece.
Hadi oğlum. Şuraya blok koyuyorum.
Aha.
Tamam. Tut.
Aha. Ne oluyor? Birisi bana vuruyor.
Tutunun. Kan suda canın gidiyor. Suda kafanı çıkart. Kafanı çıkart.
Oğlum unuttum ben bunu. Ben bayağıdır Survival oynamıyorum.
Survivor oynamıyor zaten oğlum. Gel gel. <laughs> Dört canı kalmış gariban.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Hah, tamam sakin sakin. Tamam kurtulduk sonunda. Gel kaçalım oğlum, bura cenabetliymiş ya.
<laughs>
<laughs> Adam düştü. <laughs> Allah. Lan.
Kanka bende can falan yok.
Tamam ben bunları alamam.
Geldim ben de biraz vururum diye ama.
Attım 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 attım. Al şunu şunu giy şunu giy şunu giy.
Bu, bu son el.
Oo hadi bakıyorsun öyle mağrur.
Mağrur bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Tamam G G.
Aldık lan.
Aldık lan hadi lan.
Ha.
Evet arkadaşlar üçüncü pekimize karşınızdayız. Bu arada bir tane arkadaşım bize pek göndermiş fakat onun pekini ben çalıştıramadığım için, yani benim bilgisayarımda çalışmadığı için nedense. O yüzden onu çekemedik. Onu da buradan özür dilerim. Bu arada Bedwars'ta Bedwars peki istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Gerçekten benim hoşuma gitti yani. Atıl kurt. Hayır. Tamam öldü. Adam tek kişiymiş be.
Kanka be.
Ben şunu alayım da şunlardan bir şeyler.
Tamam ben yol yapıyorum.
Tamam.
Kanka yün alsana.
Yün mü alayım? Tamam. Tamam abi sen iste yeter. Geliyorum geliyorum sakin. Al.
Biliyorum bitti.
Al.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Allah belanı versin.
Adam öldü amına koyayım.
Ne oldu lan?
Bak kanka şöyle bir atladım, adam bana alev topu bir koydu, ben gittim şeye. Al lan. <laughs> Lan T N T niye kırdım.
Koydum bir.
Sakinleş. Öldüm. Ölüyorum yani.
Aa öldüm lan. Adamın canı bir.
Bir mi?
Geleceğim sana direkt.
Bir mi? Bir mi? Bir mi? Bir mi? Bir aa adam Golden Apple yedi ama ayıp. Öldüm.
Oha, ne diyor?
Allah belanı versin. Adam geldi. Öldür.
Kanka sen onu öldür be.
Tamam tamam ben bende şey var. Kırdım. Gel lan buraya. Gel lan buraya deli. Güzel oynattırıyor bu pek ya. Ben sevdim bu arada.
Ben de.
Seni istersen daha hızlı gönderebilirim oraya.
Yok kanka teşekkürler.
<laughs> Tamam.
Kır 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 kır. Adam tek zaten.
G G.
Öldü.
Şşş, bak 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 bunlar da bunları da keseceğiz. Bunları da keseceğiz abi. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Bize T N T lazım ya.
Kır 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 kır. Kırdım.
Golden Apple yemem lazım. Hiç canım yok.
Öldü.
Helal be. Adam diamond set, adam diamond set, adam diamond set, adam diamond set. Bende şey var. Yani... <gasps>
Ka
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
ben de ben de ben de ben de. Kanka bize şey...
Ay. Adamı tutman lazım. Bu adamın takım arkadaşı yok mu? Kesin gelip bizi öldürebilir de.
Yok.
Beni kaplı abi, ben kaplı. Sen Golden Apple, Golden Apple.
Kanka sen rahat ol.
Öldürsen G G. Kırdım. Geldim abi, geldim. Abu tamam. Ölüyorum. Oğlum sen oynuyorsun bu oyunu ya.
Öldü.
Sen ne yaptın?
Kanka ben boşuna PvP'ci değilim de öldürmem lazım onu. Geri kaç, geri oyna. Adaya
Tamam gel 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 gel. Gel.
Ka kaçtıydım ben Allah.
Neyse tam sıkıntı yok. Ben bunlara bir tane T N T bırakacağım ve şu okluyu öldürürsek bitti abi oyun. Hayır ya.
Düştüm.
Neyse hemen hızlı gel.
Kanka hızlı gelmeye çalışacağım aynen.
T N T koymadım. T N T koy. Hayır. Dur oklu atacağım, oklu atacağım, oklu attım. Oklu attım, oklu attım, oklu attım. Kırdım.
Tamam tamam gel. Ananı ben yine aşağı düştüm. <laughs> Yol kırılmış.
Golden Apple'la.
Kanka adamı öldür. Bir tane var. Bir kişi geliyor.
Adam bir de büyülü şey varmış. Öldüm. Tutsun o zaman bunu. Çekil bakayım. Tut.
Selam aleyküm.
Allah bela.
Onunu.
<laughs> Neyse koruma ikiyiz bizde.
Ne yapmış oğlum o?
Nerede adam, nerede? Kestik.
G G.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz beğenmeyi, ben siz beğenmeyi unutmayın. Bu arada Jesus'a geldiği için çok çok teşekkür ederim. Onu da kanal Onu da kanal açıklama kısmında bulabilirsiniz gençler.
Bir şey değil.
Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada sizin packlerinizi oynamak istiyorsanız gençler, Discord'dan size gelip oradan bana packlerinizi atabilirsiniz. Ben de bunun versiyon ikincisini çekebilirim. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.